Kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Tekrardan bir airdropla karşınızdayım. BİTGET borsasının düzenlemiş olduğu bir etkinlik hakkında bilgilendirme yine sizlere aktaracağım. Arkadaşlar, BİTGET borsasının gizemli kutu etkinliği var. Gizemli kutu etkinliğiyle dokuz yüz doksan dokuz dolara kadar, yani bin dolara kadar bir kazanç elde edebilirsiniz. Peki bunu nasıl elde ediyorsunuz? Onun hakkında hemen kısaca size bilgilendirme aktarayım. Etkinliğe katılım çok basit arkadaşlar. Videonun açıklama kısmına bırakacağım link üzerinden BİTGET üyesiyseniz oradan kaydınızı, e, girişinizi yapıp, e, çıkan ekranda beğeni tuşuna basmanız yeterli. Ardından arkadaşınızı davet et butonuna basarak davet ettiğiniz her üç arkadaşınız için, yeni üye olması şartı yok, eski üyeler de olabilir. Her, her üç arkadaşınız için bir hediye kutu sizlere veriyor. Görmüş olduğunuz gibi dört adet gizemli kutu bana şu an verildi. Açılma süresi onuncu ayın otuzundan sonra arkadaşlar. otuzundan sonra kutularınızı açabileceksiniz. Toplamda on adede kadar kutu kazanabiliyorsunuz. Şartlarına dilerseniz bakalım. Bağlantıyı paylaşın diyor ve arkadaşlarınızı davet edin diyor. üç arkadaşınızdan beğeni aldığınızda yeni veya eski kullanıcı olması önemli değil. Tüm herkes katılabilir. Bir adet kutu sizlere hediye ediliyor. Bu şekilde arkadaşlar. Kutuların içerisinden neler çıkıyor ona bakalım. Ödüller dokuz dolar, otuz dokuz dolar, yetmiş dokuz dolar ve dokuz yüz doksan dokuz dolar olmak üzere bulunuyor. Veya teselli ödülü de çıkabiliyor. sıfır bir nokta on dolar arasında bir teselli ödülü de yansıyabiliyor. Ödüllerden faydalanabilmeniz için kimlik doğrulama işleminizi de tamamlamış olmanız gerekmekte. Dediğim gibi etkinliğe katılım basit arkadaşlar. Geliyorsunuz. Şurada ben size linki veriyorum zaten. Linke basıyorsunuz. Ardından açılan sayfada bakalım hemen. Evet, şu şekilde sayfa karşınıza çıkıyor. Şimdi bağlan diyorsunuz. Beğen diyorsunuz. Beğeniyi yaptınız. Daha sonrasında geliyorsunuz arkadaşlar hemen. Buradan arkadaşını davet et kısmına basıp, e, diğer arkadaşlarınızı da davet edebiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Bu videoyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Kutuları biriktirelim. Daha sonrasında açılış işlemini gerçekleştiririz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.